Akustik gitar olunca söylenebilecek en, daha doğrusu gitar çalmayı sevenlerin, eline gitar alanların çaldığı ilk şarkılardan biri olabilir yani.
Aslında bu programda çok şanslıyız çünkü herkes anladı, artık söyleyebiliriz. Gitar dedik, akustik dedik. Metin abi de Dağlar Dağlar'ı söylemişti. Siz de muhtemelen onu söyleyeceksiniz. Bundan sonraki aylardaki misafirlerimize de söyletip, evet, bir Dağlar Dağlar'dan kolaj yapıp programı öyle bitireceğiz herhalde kültür sanat sezonu bitince.
Her gelene sen. Ha. Süper olur. Ama şimdi ben bunu tek başıma söylemeyeyim.
Tabii.
Değil mi?
Eşlik ederseniz.
Tamam, tabii ki. Ellerimle büyüttüm, solarken dirilttim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Söyleriz ya bence. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Burayı beraber yapalım şimdi. Başlıyorum. Kuşlar uçmaz, güller soldu, yüce dağlar duman oldu. Belli ki gittiğin yerden kara haber var. Belli ki gittiğin yerden kara haber var. Hay! Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçen. Sevdiğimi son bir olsun. Oy. Sevdiğimi son bir olsun. Haydi son kez. Sevdiğimi son bir olsun yakından göre.
Göğe selam olsun Barış Manço'ya ve Cem Karaca'ya.
Evet. Olur.